Tamam kardeşim.
Merhabalar. Bugün eylem videosu yapıyoruz. İki eylem.
Aynen.
Yanımda deli var.
Eren kardeşim. Bu arada ismim Eren değil bu arada, salon.
Senin adın Eren miydi lan? Ben deli diye hitap edeceğim sana.
Aynen.
Hep de öyle hitap ettim.
Karşıda ne var? İki tane.
Az önce çok güzel bir maçı kaybettik.
Şimdi
Şu anda
benim sebebiyle internet gitti benden.
yani yok lan, ben adam 1200 canı vardı. Nasıl alacaksın sen onu?
1200 canım mı vardı?
Sen
Ah be. Keşke internet gitmeseydi.
tek atıştı bir de. Sen tek atıştın, sen değil. <laughs> Eyvallah.
Şimdi. Bak görüyor musun? Sen olsaydın şu anda o maçı satmıştın değil mi?
Buradan
Bu arada hiç umurumda değil, gireceğim bu arada buna.
ya böyle zıplayasın.
Çünkü ben malım yani.
Oho! Hiç beklemiyorum kuleden.
Kardeşim pondum pusum pondum.
Anlamıyorum.
I am ELM bro. Shit.
Ve elleyem iki tane dostum koyacak sadece.
Black.
Bir tane vuralım.
Böyle hareketler oyunu kazandırır kardeşim, hakkınızı satayım.
Sen ne? Sen hiç can kaybetmeden nasıl şey yaptın lan onu? Ön altına geçirebilir miyim?
Kardeşim çünkü hileyiz yani. Arkadaşlar bu arada hileyim.
Tabi tabi aynen.
Haberiniz olsun.
Dostun şuralarda bir yerlerde.
Dostumdan mermi yiyeceğim ama şunu çekmeye çalışacağım.
Dostun evet dostun şöyle ön altına, oh güzel.
Çok iyi. Dostum bana vurabilir misin kardeşim? Açı falan veriyor işte.
Oh dostun yeşil çıktı dostun.
Enayi seni. Gelsene gelsene, şunu çekelim. Çekelim şu ara, biliyor musun bak? Şu ortada durak. Vurup direkt sağ sol yapmam lazım.
Mükemmel.
Vurmasın diye.
İşte. Ya kuleden sektirirsen direkt gireriz içeri. Bir atış yaptırıp girebiliriz. Dur bir dakika.
Bak vurunca direkt sağ sol yap benim gibi.
Aa, vurdum.
Çok iyi. Bu enayi vurabilir mi?
Mükemmel. Dur bir dakika. Tamam.
Ben vuramadım.
Aa, vuramadım.
Maç yine gelebilir.
Pardon.
Yani satmadık. Şuradan T30'a vur.
Maç gelebilir evet.
Gel şuradan T30'a çatır çutur vur bu arada. Vur. Gel gel gel, seri gel, seri gel, seri gel. Çok iyi.
Gelemiyorum.
Şimdi. Gelebilir, hala gelebilir bu arada. Mermi gitmiyor.
Dur bir dakika.
Şu T30 burada mal gibi duruyor burada.
Tamam, ben göremiyorum şu an T30'u.
Şimdi pozisyon alalım. Çok taletini gösterebileceğim bir yere gitsene sen. Hemen benim canım full.
Zaten gösteriyorum şu an. Ön altın görünmüyor. Ön altımı burada
Ön altını görmesin. Sadece güzel bir tarafını seç. Şuradayım ben. Çok iyi.
50B bizim kadroya basıyor şu an. Dur, 50B'ye bir tane atış şansım vardı ama değerlendiremedim.
Karro niye sektiriyorsun ya? Ya biliyorum ne yapak. Çok iyi, ben güzel pozisyondayım bu arada.
Bir dakika şöyle
Ben şuradayım bak, biliyor musun neredeyim? Ben şuradayım şu an. Bu pozisyon çok iyi. Sen diğer pozisyonda kal istersen. Spot yedik abi.
ekrana gireceğim görmek için. Bu ne ya?
Kardeşim sen bana vurabileceğin sen. Aynen.
Dur, ben de çıkayım buradan, hiçbir şey göremiyorum burada. Zıplaya zıplaya gitmememiz lazım. Zıplamayalım.
Yok abi maç ciddi bu arada.
Maç ya, evet. Adamların canları da çok yüksek.
Ciddi ya. Canım full kaybettim. Yok abi gelmez şu an.
Geç vurma bana, aferin sana.
Çok zor.
Ama deneyelim yani yine. Elinden geleni.
Deneyelim de ne yapabiliriz? Şu an en mantıklı şeyleri düşünüyorum.
Daha yüksek hasarı çıkar işte.
Yok abi şu atışta. Şuna bir atışım var mı?
Hiçbir şey atışım yok şu an. Yani 1v4'ü alabileceğimi düşünmüyorsunuz herhalde.
Yok ya. Biliyorum ne yap. Arkada kalsın, arkada kal. Taletini sağ sol yap. Vurunca taletini sağ sol yap. Tutturamasın mermiyi. Şu VZ'ye göster.
Durur yani.
Aa şey. Sağ sol yap, sağ sol yap.
Dur denerim.
VZ git, VZ git, VZ git, VZ, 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 VZ.
Deneyim.
VZ. Kardeşim oradan VZ'ye gideceksin. Sen orada bekledin çok.
Dönemezdim ki. O kadar hızlı dönüp gidemiyoruz ya. 50 mi tam mıyız? Sheridan falan olsam belki dönüp
Ama deneyebilirdin işte. 4K vurdum orada.
4K.
4 4K 400.
Ne oluyor lan?
Ben vurunca direkt sağ sol yapıyorum. Bak vurdun ya da vuramadın. Direkt sağ sol yap. Tutturamazsın mermiyi.
Bir dakika, şu soğutucuyu kapatayım.
Şimdi karşıda iki tane ELM.
Hayvan gibi ses geliyor.
O
Tamam, KLM. Bizde bir Behçet'imiz ve en zırhlı medimiz var yanımızda.
1, 2. Biliyorum ne yapak.
Ne yapak?
Değil mi abi?
Okey hocam. Evet, en son öyle yaptığımızda çünkü herkes ağır tank tarafına gittiydi.
Hiç gerek yok bu arada bak. Bak neden, niye buradan gidiyoruz mesela?
Bilmiyorum.
3 tane metleri var şimdi.
Met sayımız üstünüz işte.
Şu sen de şey yapsana bunu.
Moron yaşlı demek değil mi lan?
Ne bileyim oğlum, salak işte.
İşte yaşlı kafası çalışmayan demek diye hatırlıyorum. Şu Yoha bir tane vurabilir miyim? Değil mi? Vuramazmışım. Rastgele attım bu arada. Belki girer diye attım o mermiyi.
Kardeşim ponlon pusu ponlon. Kuş kuşun pon.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yanında Foch ve 116 falan var ama hadi ben de geliyorum.
Bana ne amına.
Canım çekti.
Kardeşim.
Küfür etme. Küfür etme, videodayız. Sıkıntı çıkmaz.
Özür kardeşim.
Gerçi sarı dolar gibi sıkıntılarım yok. Diğerleri gibi ama olsun.
Oyun gelebilir bu arada. Oyun şu anda geliyor. Şu Behçet'e bakalım ya. Bana moron diyor.
Oha, mermi nereye gitti gördünüz mü? O mermi nereye gitti?
Aynen aynen gördük aynen. Oradan çatır çutur.
O mermi.
Behçet'e baksana. <laughs> Kardeşim oyuncu ya.
Behçet dedi de Behçet.
Şimdi amma falan yiyecek bak şimdi Behçet.
Oğlum ne bu amma merakı ya? Hasret kaldı çocuk ammoya.
Behçet'e bak salak ya. Behçet'e go yazsana bir. Bak şu an gidip yüksek 3'e vurabilir ama vurmuyor.
Lan E'ye basıyorum girmedi.
Aa, şu kamuflaj bayağı iyiymiş ya.
O mermi girmediyse sıkıntı çıkardım. Bu arada Wargaming demokrasisine bakarım.
Oradan o pozisyonda kalsa.
Dur lan.
Zaten şu diğerleri vuracak.
Girmiş galiba. Bu pozisyonda kal deyince benim otomatik çıkasım geliyor oradan ya. Oradan çıkıp kafa çarptım.
Sakın ölme, tamam mı? Sakın ölme. Ölürsen maçta. <laughs> Ammo yiyorsun.
Bak gideceğim şimdi şuradan çıkacağım 183'ten 1200 yiyeceğim.
Yüksek yüksek işte ammo yemeye denesene bir. Bak öyle çıksana aynen.
Niye lan? Dur şarjör.
Şu LM çok güçlü. Çok iyi tank ya. Reaktif falan da var.
Lan basamadım. Ayarlar benim değil de diyemiyorum. PC'de oynuyorum ben.
Oh çok iyi. Bas ya bas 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 bas. Rem at rem rem rem.
Aa dur lan, bir kişi kalmış.
Go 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 go. Pusat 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 pusat.
Oğlum bak başka şeyleri çağrıştırıyorsun yap.
Pusat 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 pusat. Leopard leopard leopard. Ne yapıyorsun?
110, 116 F3'e çarpacaktım ya.
Kardeşim.
Öyle hayal etmiştim. Öyle düşündüm.
Şöyle. Güzel.
Ya 3K oldu. Tamam.
Aynen.
Ben med oynamayı bilmediğim için ya 3K, ben 3K yani benim için.
Şu anda bu videoyu hiçbir kimse izlemeyecek biliyor musun? Arkadaşlar abone ve like atın. Veya atmayın.
Ben uzun videoları böyle zorunlulukmuş gibi hissediyorum ya sanki.
Aa, bana report veriyor. Şuna ördek versene bir. Şu Behçet'e.
Aa, çıktım çoktan şeyden ya. Ya ben uzun videoların izlenmeyeceğini biliyorum da atıyorum yani, ne bileyim atasım geliyor. Böyle seviyorum uzun video atmayı.
Şuna şey yaptım ya, ben banladım şunu. Ban attım belki GG diye.
Zaten izlenmemesinin sebebi genel olarak bir konusu olmadığı zaman izlenmiyor. Giriyorum rastgele bu Wars oynuyorum diye video çekiyorum.
Aynen. Mesela yorumuna Doug Life yorum yaptı. Gördün mü?
İzlemiyor.
Direkt herkes şey yaptı. Şimdi karşıda ne var? İki tane. Aynen çok iyi alırız.
Karşıda ne var? Kayıt zımbırtısından göremiyorum.
Standartı bana salsana. Standart.
Standartı sana salalım hocam.
Şimdiden söyleyeyim ben post atmışım şu anda.
Aynen kardeşim. Salarız sana standartı. Emin olabilirsin. Bu arada E6'nın tonajına baktım.
Pusat, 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 pusat.
E50M E6'dan bayağı ağır. Yani E50M'le E6'yı hayvan gibi rahat
Pusat, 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 pusat. Pusat.
100, 183'lerden çıktı.
Pusat, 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 bas, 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 pusat.
105, 105 şöyle.
Pusat.
Ben şu an otistik oynuyorum şu anda ya. Otistik yani. Yani mantık yok şu anda.
Arkadaşlar maç.
Maç kazanmak yani maçın içine ediyoruz şu anda.
<laughs>
İçimden 95 geliyor.
Maç nasıl satılır?
Evet yani eğer
Maç nasıl satılır arkadaşlar? Hepsi bizde var.
yani canınız oynamak istemiyorsa böyle oynayacaksınız arkadaşlar.
Aynen öyle. Bu arada maçı aldık bu arada biliyor musun?
Vallahi benim hiçbir şey yapamadık ki. Sen kill aldın mı?
Kardeşim 183.
Sen birini indirmişsin.
Neyse.
Oğlum ne yapıyorsun?
183 gireceğim kardeşim. 183 gireyim mi sence?
Gir şu videoyu kapatayım bari. Evet.
Kapatma kapatma devam et.
Ama bir konusu var işte. Şimdi bu 50 videosuydu. Sonrakinde de başka şey yaparız. Neyse bunu normal videoya yansıtmamam gerekiyordu.
Şu anda gel Foh ve 183 ne yapabilir?
Neyse. Evet, bu tür videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Evet.